Tamam. Hadi Mehmet aldı. Hayır. Orhan. Şimdi top Osman'da. Osman aldı topu. Orhan'a çalıma girmeye. Evet sayın seyirciler. Osman. Osman topu aldı. Hadi Osman. Osman çeke vurdu topu ve Adil. Osman. Osman, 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 Osman. Evet Mehmet, Mehmet, Mehmet'te top çalıma geliyor. Evet. Evet sayın seyirciler. Şimdi Erdiş İlhan'a çalıma geliyor. Evet. İlhan topu vurdu Orhan'a. Orhan aldı. Ve şimdi Mehmet'te. Mehmet topu aldı evet. Evet. Ve şimdi Tuğçe'nin hatta Burçin'in kardeşi top aldı. Burçin'in kardeşi top aldı, evet gidiyor. Orhan'a çalıma. Orhan nereden bile yaptı? Burçin'in kardeşi ve Orhan'a verdi. Erdiç'e ve Erdiç'e ve İlhan'ı verdi. İlhan şimdi fanın top kullanıyor. Evet. Gol. İlhan Gül 1-0 öndeler sayın seyirciler. Evet. Adil'in takımı 1-0 öndeler. Osman Gül nedense bugün sinirlendi. Mehmet. Evet. Erdiç. Erdiç ve Osman gözde. Erdiç aldı topu. Ve Adil. Adil aldı topu, evet gidiyor. Çok felaket. Evet. Mehmet. Şimdi bunlar kapışıyor sayın seyirciler. Evet nasıl bak bak bak. Hadi efendim hadi çabuk. Mehmet Osman'a. Osman. Hadi Burçin'in kardeşi. Hadi sen ismin ne? Sen ismin ne lan? Oğlum senin adın ne lan? Hüseyin. Burçin'in kardeşinin ismi Hüseyin'miş. Hüseyin. Evet Orhan. Orhan. Evet. Erdiş ve kallerin dibinde topa vurdu. Havalandığı kallerin üstünden geçti sayın seyirciler. Olay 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 olay. Birinci kanal ATV'de bunu izleyebilirsiniz sayın seyirciler. Evet Osman geldi. Osman oluyor. Ay! Yoruldu Osman sanki. Bana öyle mi geliyor yoksa? Evet. Ve Orkan Adil'in takımı 2-0 önde. Sayın seyirciler. Orkan attı, 2-0 öne geçtiler. Orhan'ın golü çok muhteşemdi. Orkan kafayı vurdu. Ve Mehmet çekti kalenin dışına sayın seyirciler. Mehmet. Mehmet Ronga. Mehmet Ronga topu. Evet. Erdici Ronga. Erdici Ronga topu aldı. Adil'e çalım giriyor. Adil'i geçti şimdi. Yana geçti. Evet topu var oldu gol. Osman takımı 1. 2-0 1-1. 2-1 evet. Evet sayın seyirciler. Osman takımı attı. 2-1. Sayın seyirciler. 2-1 sayın seyirciler. Osman geri attı bir tane. Evet Mehmet'te top. Mehmet. Mehmet hadi. Mehmet Ronda. Mehmet Ronda çekmeye çalışıyor. Evet Adil'i geçti. Evet şimdi Orkan'a geçti. Osman. Mehmet Osman'a gözle. Şimdi hayır Mehmet şimdi.
Erdinç'i gösterdi. Erdinç şimdi topa. Erdinç top önde. İyi al şeyini kullan Erdinç. Hadi. Erdinç adamları gözle. Erdinç hadi hadi hadi. Hayır Erdinç yere yattı sayın seyirciler. Bir çalımdan yere düştü. Adil topu vurdu ve hayır, kaleci onda tuttu. Osman. Osman'a top. Osman geldi buraya. Hadi Osman. Top sende Osman. İyi şeyine.
Lan çıkmıyor lan top.
Evet sayın seyirciler.
Abi.
Nedense Osman yapma şunu ya. Hadi hadi hadi. Rondragon. Evet sayın seyirciler. Osman geri döndü. Hadi hadi Osman, hadi Osman. Topu şey yapmadı ya. Ve sayın seyirciler nedense Osman topu kaptırdı Adil'e. Evet şimdi Erdinç. Erdinç hadi Osman'a. Hadi Erdinç. <coughs> Osman'a. Hadi Erdinç hadi çabuk çabuk çabuk. Ve geri şimdi takımımıza dönüyoruz sayın kamerayı sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Evet çalıma girdi. Erdinç çalıma girdi. Arka topu çalımdan almaya çalıştı, alamadı. Şimdi top gene